Değerli masif ustası nokta com takipçileri, Ankara'dan Senem Hanım için yüzde yüz fırınlanmış ladin ağacına üretmiş olduğumuz iki çekmeceli dresuar konsol ürününü görüyorsunuz. Üründe fırınlanmış ladin ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, suntalem kaplama gibi malzemeler kullanmadık. Ee, ladin ağacını, damarlarını ve hare yapısını, budak desenlerini koruduk ve ön plana çıkarttık. Öyle ki hani gördüğünüz gibi ağacın damar ve hare yapısı, şöyle ön taraftan da göstereyim, bacaklardan göstereyim. Ee, damar ve hare yapısı kestane ağacını aratmayacak kadar güzel, belirgin, ön plana çıkmış oldu. Şöyle gösterelim. Ürünün üzerine İtalya'dan ithal Astra Vernici marka su bazlı ahşap konsantrelerinden özel olarak üretmiş olduğumuz karamel ceviz rengi uyguladık. Ürün gerçekten çok çok güzel oldu. Yani kestane ya da meşe ağacıyla e, üretilen ürünlerde bu kadar belirgin hare ve damar yapısı çıkar genelde. Ama özel olarak ağacın harelerine, damarlarını ön plana çıkarttığımızdan şöyle göstereyim bakın. Son derece şık, son derece güzel bir ürün ortaya çıkmış oldu. Ürün çekmecelerinde yine her zaman kullanmış olduğumuz gibi çift, çift açılım fren ray sistemleri kullanıyoruz. Çekmeceler sonuna kadar açılır. Hızlıca kapatılsa bile yavaşlayarak kapanır. Aynı şekilde bu da öyle. Böylece uzun yıllar sorunsuz kullanım sağlar. Şöyle. Bacaklarda kullandığımız, ürün bacaklarında kullanmış olduğumuz ağacın gördüğünüz gibi hareleri, budak desenleri çok çok güzel. Aynı şekilde diğer bacakları da bakın. Sanki kaslı olarak buraya yerleştirilmiş gibi. Budak deseni son derece güzel, son derece şık bir ürün oldu. Nezihe Hanım'ın, Ankara'da Nezihe Hanım'ın şurada T V sehpası ürünüyle birlikte bu ürünün de sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.